Ve geldik şimdi üç S serimize. Diamond üç Division birdeyiz. iki V'miz Şampiyon iki Küme ikiye çıktı. Şimdi hemen üç S serimizden şöylece bir devamını yapalım. Umarım üç S'te fazla sıkıntı çekmeden şampiyon serisine çıkıp oradan da yine şampiyon bir, şampiyon ikiye geliriz. Çünkü geçen sezonki üç S gerçekten leşin de leşi gelmişti. Bu sezon inşallah aynı sıkıntıları çekmeyiz. Bizimkilere pas gidecek bu. Düzgün vursaydı eğer. Eyvah, o da boost'a gitti. Nasıl ya? Orada boostum olmadığı için fazla bir şey yapamadım. Şuna değmemem lazım. Hemen rotasyonumuzu koruyoruz. Kaleci patlatmaya gidebilirim. Hah, ucundan geçti. Bizim adamın arkasına geçeceğim çünkü ilk hamleyi o yapacak. Kaçırırsa diye. Biraz kötü bir vuruş oldu bu ya. Orada çok geç kalmak istemedim. Adamlardan önce vurayım diye. Biraz defansif kalmamızda fayda olacak sanırım. Şimdi gideceğim de boostum da kalmadığı için gitsem de çok bir şey yapamayacağım. Güzel. Bizimkiler için rahat bir top diye düşünüyorum. Şuna da giremeyiz. Şaka yapıyor olmalısın ya. Arkadan bek, yani şu beki yapıp topu tutacaktım. Beki atamadım şurada. Şurada vuruş yerine yanlışlıkla <laughs> çat dedim, sağ tık önden gitti. Orada maybet'ten yedik. Ama tersim zaten orada. Hani yapabileceğim şeyler biraz da sınırlıydı. Mecbur anca öyle fantastik bir şey denemem lazımdı. O bizim çocukta. Şuna vuracaklar mı, ne yapacaklar anlayamadım. Bunu direkt dokunmamız gerekiyor.
Ya çıkacağım ama yok. Yeterli boostum da yok ona. Şu adamın avantajına. Buna kaleye dönmem lazım. Şunu bir kenara atayım ben de. Şaka yapıyorsun. Nasıl kaçtı o? Güzel sekerse bir ihtimal. Hmm, çocukların da defans yapacağı tuttu ya. Maşallahları var yani. Bir tık da çok kötü yere attı ya. Şunu bizimkine salalım. Güzel bir vuruş atsaydı orada sıkıntı yaşamayacaktık. Bunu burada direkt kesmem lazım. Boostum az olmasına rağmen. Ne olur. Bizden biri lap diye bir vursa. Değmedi. Boostum bitti tam değecekken. Şu an tam bir kaos yaşıyoruz oyunda ya. Kaleciye gideceğim. Ha, çocuğun da zıplayacağı tuttu. Bir tane düzgün pozisyon gelmedi ya tam. Şu. Şunu ben alsam da şöyle vurayım olmalı artık. Yapacak bir şeyim kalmadı. İstediğim pozisyonları bir türlü bulamadım.
Ya ona kesmese bir ihtimal dedim belki taşır götürürüm. İstediğim gibi bir oyun olmadı. Yani bilmiyorum böyle. O kadar karmaşık çorman bir oyundu ki. Hangi topa kim atladı, kim nereye vurdu bir türlü anlayamadım ben oyunu. Şu üç S artık en sevmediğim şeylere gelmeye başladı. En çok üç S'i seviyordum. Şu an en nefret ettiğim üç S olmaya başladı bir S'ten sonra. Çünkü adamların ne yaptığı o kadar çok karışık ki. Allah'ım yarabbim. Sanırım maç bulmayacak mı derken son anda buldum. Umarım ikinci maçta sıkıntı çekmeyiz. Çünkü şu üç S gerçekten beni yoruyor ya. iki S şu an en çok rahat ettiğim. Yani bana sorsanız sadece iki S serisinden video paylaşmayı bile tercih edebilirim ya. Öyle, öyle diyeyim size. İstediğim gibi olmadı top. Ha. Üstümüz yetmez ona. Güzel. Double yapabileceğini zannetmiyorum ben. Ama şu çocuk nereden çıktı direkt onu anlamadım. Hmm, gördüm ama son anda gördüm. Hmm, bakayım ne kadar kaldıracak. Arkadaki adamımız var. Bak şu bir tane bizden uçan işte. O çocuk bilinçsiz bir arkadaş. Adam arkadan gelen uçuyor. Bakıyorum herif yandan rotasyon yapacağına mesela. O da aynı topu uçuyor. Bu adamlarla oynamak işte gerçekten sıkıntı oluyor. Ne oldu la orada? Anlamadım ben ne olduğunu.
Şurada baktım. Diğer adam vururken aynı şeyi onların adamı da yaptı. Kendi adamı da orada top kesiyorken arkadaki geldi rotasyona dönmesi gerekirken ya da o topu keseceğini göre göre yine de atladı. üç S serisinde yapılan en büyük hatalar şu double commit'ler. Bunu her zaman söylüyorum. Oyun takibi gerçekten çok önemli. Bir arkadaşınız topa çıkıyorsa kesinlikle çıkmamanız gerekiyor. Eğer ki çıkarsanız böyle double commit yapıp karşıya free pozisyon verebilirsiniz. Şunu da beni görüp bana salması gerekiyor normal şartlarda ama tabii yapmadıkları için. Ha, boostum kalmaz. Ben bunu direkt keseyim, riske girmek istemediğim için. Normalde kaleye bırakırdım onu da. Şu boost'u alayım arkadaşlar önce. Biraz takipte bekleyeceğim. Bir orta yapalım şöyle. Vuramadılar. Eh, ucundan dokunayım bari ona. İkinci tura dokunabileceğini sanmıyordum ama Diamond'lar görmeyeli bayağı gelişmişler galiba hava toplarında. Tık dokunsan yeter ona. Diyeceğim de çocuk zoru başardı aslında orada. Çok ince ilkinde dokunsaydı gol girecekti zaten. Tam direğe gidiyordu. Ama helal olsun. Vallahi zor bir toptu yani. Hani ben atar mıydım böyle bir pozisyonu bilmiyorum. Ya bu şekilde atamazdım en azından herhalde. Ha o. Bari şu boost'u alayım ya. Hmm, saldım sal. Bizimkine bir salalım. Çok hızlı vurdu gerçekten. Ne oluyor lan? Beni bir salın bir bırakın.
Güzel. Bu da güzel. Adama çarptım ya. Şöyle bizim arkadaşa tekrar geri bırakalım. Vay, çabuk kestim. Oy, çok güzel bir vuruş atacaktım da. Bizim çocukla aynı anda vurduk topa. Bizim üçüncü adam nereye çıkmış öyle ya? Oha, fırlamış birden. Ben her ihtimale karşı geri döneyim de bizimkiler kesmeye çalışsınlar. Yemezler diye düşünüyorum. Şöyle bir atlayış yapsak. Yok canım, yemeyiz ya. Oy, ilk maç biraz çıldırsak da ikinci maçta biraz daha rahat bir oyun sergileyebildik en azından. Şu an kaçtayız bilmiyorum ama Diamond ikinin küme dördünde sanırım bırakıyor bizi. Aynen. Sonraki maçları... Sonra bir maç daha kazanırsak gerçi gene Diamond üç küme bire geçeceğiz. Ama şu maçlarda bayağı bir tryhard yapıp, e, şey yapmamız gerekiyor. Yani şu arkadaşlara rağmen bile şampiyon serisine gelip biraz daha rahat maçlar çıkartmamız lazım. Gerçekten Diamond'da üçe satmak Allah'ım düşman başına bir şey, çok çok zor. Çünkü kimin ne yaptığı belli değil, kimin nerede olduğu belli değil, kimin ne zaman çıkacağı belli değil. Ya oyunu okuyamıyorsunuz. Okuyamadığınız bir oyunda da siz de oynayamıyorsunuz. Öyle bir durum oluyor. Yüksek elolarda o yüzden çok daha rahat ediyoruz. Düşük elolarda tam tersine can çekişiyoruz. Hmm, kutu açma videomuz vardı geçenkinden. Bir tane daha açalım bakalım ne çıkacak. Evet, harika. Çok çılgın değil mi? Gelebilecek en mükemmel şeyler geliyor. Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.